Evet arkadaşlar, bugün günlerden 10 Ekim Cuma. <laughs> Sonunda bu video çekiyorum, biraz geç oldu. Çünkü bakın ben var ya kütüphanede 6 saat çalıştım. Saat 6'da ben 6.30 gibi evdeydim. O zamandan bu zamana yine 2 saat çalışmışım. Yani o kadar sıkıntılı ki benim evde ders çalışmam. Neyse, yapacak bir şey yok, göstereceğiz. Bir de şey hissediyorum bugün biraz. Sanki böyle her şey olması gerekenden uzun sürdü gibi. Şöyle işçi problemleri çalıştım. Favori problemim bu oldu. Bunun analizini daha yapmadım. Ama favori bu. Yani çok güzeldi. Çok zevkliydi. Çok tatlıydı. Minnoş bir şey bu. Çok iyi. Seviyorum. Bir de işin şeyini çözünce hani bu kapasite işini anladım yani. Mutluyum o yüzden. Neyse, şimdi devam edelim. Yine günümün büyük bir çoğunluğunu alan bu elektrik akımını bu arada geçen seneden şey yapma. Ona bakmayın. Şöyle testini çözdüm elektrostatiğin. Böyle bayağı iyi sorular vardı. Çok iyi sorular vardı. Bu şekilde şöyle şuraya önceden yaptım da Kolomb'dan. Bu kadar. Sonra ne yaptım? Bu arada bu şarkıyı TYT'ye ithaf ediyorum, tamam mı? Ona armağan ediyorum. Şimdi evet arkadaşlar, o mistik paragrafımız yine geldi. Mistik, ütopik, yani hangi kelime varsa ona bunu kullanabilirim. Düne göre daha az yanlışım var. 7 yanlışım çıktı. Dün 11 yanlışım çıkmıştı. Yani bir ilerleme var sanki. Ama çok zor ya. Bu arada bunu çözdüyseniz beni anlarsınız. Bence çok zor. Şöyle göstereyim. Bundan da bir 20 soru çözdük. Mesela bak şu soruya bakar mısın? Abi böyle uzun soru mu olur ya? Allah Allah. Bir de şey de değil paragraf. Hani böyle ilgimi çeken bir şey anlatmıyor, anladınız mı? Böyle edebiyat, felsefe yapıyor bana. Sinir bozucu. Çok zevksizdi. Ama çözdüm. Güzel ama. Yani böyle mantıklı açıklamaları olan sorular olduğuna eminim bu soruların mesela. Neyse, devam edelim. Sonracığıma şuradan bunu bitirdik arkadaşlar. Geçebilirsem inşallah bugün. Şöyle. Madde döngülerini çalıştım. Zaten basit bir konuydu. En zevkli şey buydu bugün <laughs> yaptım herhalde. Diğerleri çok sıkıntılı. Ondan sonra günümün en çok vaktini alan eleman bu.
Evet, ben bunu açayım geleyim. Evet arkadaşlar, burada kalmıştım. Böyle mutlak değerde. Burası benim çok sıkıntılıydı biliyorsunuz. Sabah sabah ilk bunu yaptım. Beynim açıkken. Anladım. Şöyle fonksiyonları bitirdim, sayıları yani. Çok fena sorular vardı bu arada. Bu hepsi, o işaretlediğim soruların hepsi çok önemli sorular mesela. Burayı artık yapmadım. Bir tane sayfam kaldı işte, burası kaldı. Sonra fonksiyon, yani benim AYT'ye geçem için olan fonksiyon kısmını bitirmiş olacağım. Sonra testini çözeceğim herhalde, 2 gün falan öyle planım var. Sonra polinomun testini çözerim 2 gün. Sonra AYT. İnşallah. Burası çok zordu bu arada. Hani beynim artık durmuştu. O yüzden devam etmeyeyim dedim. Çünkü verimsiz olacaktı. O yüzden burayı sonra erteledim. Sonra burada böyle işçi problemleri çalıştım. Ve C temel soruları kaldı. Bunları yapmadım henüz. Böyle bu şekilde. Bir de ne yaptım? Video izledim işte, onları göstereceğim. Yani biraz olması gerekenden uzun sürdü gibi hissediyorum bugün. Ama hani böyle yaptığım şeyler çok anlama gerektiren konularda, o yüzden olduğunu da düşünüyorum. Ve ben biraz anlama kıtlığı çektiğim için. <laughs> O yüzden yani diyecek bir şeyim yok. Biraz uzun sürdüler gibi hissediyorum ama. Neyse, şimdi daha videoyu göstereyim. Bunlar da videolar. Böyle bu şekilde. Biraz fazla video izlemişim sanırım, o yüzden de olabilir. Yani bilmiyorum. Ama biraz uzun sürdü gibi hissediyorum ben bugün yaptığım şeyler. Bunu bir sürü kez söyledim. Ama ne yapayım ya arkadaşlar, içime oturmuş. Bu şekilde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.